Yozgat'ın ulaşım altyapısını güçlendirecek Yozgat Havalimanı inşaatında çalışmalar hızla devam ediyor. Kent merkezine 15 kilometre uzaklıktaki Deremumlu Fakıbeyli mevkiinde inşa edilen havalimanında şu anda %50'lik bir ilerleme kaydedildi. 450 bin metrekarelik alana yayılacak proje bir yıl içerisinde tamamlanarak uçuşlara açılması planlanıyor.
Gel abi. Var o yanına.
Adım Selahattin Kabaoğlu, şantiye şefi olarak çalışıyorum. Yozgat Havalimanı şantiyesi üst yapı tesisleri 450 bin metrekarelik bir alan üzerine teşkil ediliyor. Şurada gördüğünüz bina terminal binası. Bodrum zemin artı 1, 3 katlı bir bina. Toplam taban alanı 15 bin metrekare. Toplam kapalı alanımız 32 bin metrekare. Şu anda kule binası hariç diğer binaların kaba inşaatları tamamlandı. Sıva imalatları devam ediyor. Aynı şekilde galeri imalatlarımızda elektrik ve mekanik ekipler şu anda çalışıyor. Şu an proje fiziki gerçekleşme oranı %50 civarında. Önümüzdeki sene sonu itibariyle teslim etmek istiyoruz. Bu şekilde planladık ve o şekilde çalışmaya devam ediyoruz.
Tahmini kaç yolcu ağırlama kapasitesi var?
Yıllık 2 milyon yolcu kapasitesi var buranın. Uluslararası havalimanı. İç hatlar ve dış hatlar tek bir terminal binasında toplanmış. Bu şekilde 600 araçlık şey var. Aynı zamanda açık otopark var. Dediğim gibi önümüzdeki sene sonuna tamamlamayı planlıyoruz. 2600 metre uzunluğunda bir pistimiz var. 120 metreye 300 metre apron var. Taksi yoluyla piste bağlanıyor. Pist inşaatları 2 sene önce yaklaşık tamamlandı. Bütün altyapısıyla beraber tamamlandı. Üst yapıda devam ediyor. Dediğim gibi önümüzdeki sene sonu itibariyle tamamlanmış olacak.
Ben Sivas'ın Yıldızeli köyünden Cabir Çağlar Deşrekliyim. Buraya 2023'te başladık. 8. ayın 13'ünde işbaşı yaptık. İlk başlangıç terminal binası karşı binamız. Oradan bu zaman aşımında bu seviyeye geldi. Burada 4. aya falan bitme aşamasına gelir yani hemen hemen biter 4. ayda. Şurada 8-12 kod arasını bağlanıyoruz.